Arkadaşlar, tüpümüz bitti. Ne yapacağız? Ocakta çay kaldı, yemek kaldı. Her zaman acil durumlar için bir tane yedek tüp bulundurabilirsiniz. Şimdi öncelikle yuvarlak tüp, biz topak tüp deriz. Nasıl sökülür? Başlık bu kilitleri, emniyetleri yukarı kaldırmanız gerekiyor. İkisini. Bu ikisini yukarıya kaldırıyorsunuz. Ve parmaklarınızı bakın gördüğünüz gibi bu şekilde geçirerek yukarıya doğru çekiyorsunuz. Tık sesini duydunuz ve tüpümüz çıktı arkadaşlar. Yuvarlak tüplerde her zaman kontrol edin. Evinizde bu şekilde kontrol edin. Yuvarlak tüpler gördüğünüz gibi çok az da olsa hava kaçırır. Onun için evinizin içinde bulundurmayın arkadaşlar. Yuvarlak tüpleri, bu topaç tüplerin boşlarını evinizin içinde bulundurmayın. Çok az az hava kaçırır. Teşekkürler, iyi günler.